Almanın Fransızcası en passant.
En passant.
Yani Fransızcadan geliyor bu kelime en passant.
En passant.
En passant da geçerken alma demek zaten. Üst tarafı okuyabiliyor musunuz?
E, piyon düz ilerler, çapraz alır.
Piyon düz ilerler, çapraz alır. Bakın düz ilerler piyonlar ve çapraz alır.
Çapraz alır.
Siyah piyonun başlangıç konumu neresi oluyor bu tahtadakine göre?
Yedinci yatay.
C yedi. Evet, yedinci yataylardan C yedi. Bir adım ilerle, ilerlediği için. Beyaz piyon ise B ikiden B beşe kadar gelmiş.
İşte
Hamle sırası kimdeyse beyazdaysa siyahı alabilir. Çünkü neden? Düz ilerleyip çapraz taş alıyor.
siyahta beyaz alır.
Eğer siyahtaysa hamle sırası o da ne yapıyor? Siyah beyazı alır. Sorumuza göre beyazlar piyonunu B altıya oynayabilir veya bak B altı beyaz piyon B beşteyken B altıya oynayabilir. Ya da B beşteki beyaz piyon C altıyı alabilir, yani siyah piyonu yiyebilir.
Çapraz
Yine siyah piyonu alabiliyor. Bu durumda diyagramda görünen, yani buradaki diyagramda görünen konum oluşuyor. Bakın şu şekilde oluyor.
Siyah tahtadan ayrılmıştır.
Evet. Siyah piyon tahtadan ayrılmış oluyor. Yine siyah piyon C, C yediden C beşe ilerlemiştir.
E yedi. C yedi. Beş.
Bakın C yediden C beşe siyah piyon.
C
İki kare çıkmış. Doğru mu?
E
Doğru. Buna göre beyazlar bu hamleyi siyah piyon tek kare ilerlemiş gibi kabul ederek siyah piyonu alabilir.
Doğru.
Yani bir öncekindeki resimde ne yapmıştık?
Çapraz.
Beyaz piyon siyah piyonu çapraz yemişti.
Bu da yanındayken orada yemiş gibi.
Burada ise beyaz piyon iki kare çıktığında, özür dilerim, siyah piyon iki kare çıktığında beyaz piyonun yanına geldiğinde yine beyaz piyon hamle sırası ona geçti.
O daha fazla. Onu yiyor.
Beyaz piyon siyahı bir kare gitmiş gibi kabul ediyor ve bunu yiyor. Nasıl yediğine bakalım. Bakın bu şekilde yapıyorsun ve siyah piyonu dışarı atıyorsun.
Muntazam olarak mı? Ama öğretmenim bunu her zaman yapamıyoruz değil mi?
Normal taş yeme piyon nasıl taşıyorsa onu yazıyorsun. Yani B çarpı C altı. Yani sonuna parantez içinde E nokta P, en passant olduğunu belirtmen lazım.
Hocam B P değil mi?
Evet.
Evet, parantez içinde belirt, hatırlama amaçlı. Bunu ben burada niye yapmışım, nasıl olmuş hatırlayamayabilirsin notasyonu kontrol ederken.
Öğretmenim.
Sonuç ise yanda görünen, yani şuradaki görünen diyagramdaki gibidir. Şu. Bu da sonuç oluyor.
Hocam her zaman yapamıyoruz ki onu.
Evet, her zaman yapamazsın. Bazen de gözden kaçıyor zaten. Bunu hatırlayamıyorsun. Beyazlar siyah piyonu almıştır. Bu türden almalara geçerken alma, yani en passant denir.
En passant.
Parantez içindeki ifade şu en passant yazan ifade Fransızca geçerken alma demektir.
En passant. Gerçek
Bakın Türkçe'ye çevrildiğinde yine aynı. Geçerken alma demektir.
Bu piyon hamlesi kolayca gözden kaçırabilir.
Bu piyon hamlesini kolayca gözden kaçırabiliriz. Kaçırabilirsiniz. Çünkü çok dediğim gibi dikkatli oynamanız gerekiyor ve en passant oluştuğu anda yapılması gerekiyor. Ben bunu saklayayım, daha sonra en passant yaparım diye işte on hamle sonra yapamıyorsunuz. Ya da iki hamle sonra yapamıyorsunuz.
İlla o zaman mı?
Oluştuğu anda yapabilirsiniz. Bir hamle geçtin mi yapamazsın.
O zaman uğraş.
Beyazları.
Yapmam.
Beyazlar en son A ikiden A dörde ilerliyor.
A dört.
Bu sefer bak beyaz piyon en passant'a
Aynen.
Siyah.
yakalanıyor. Siyah ise en passant'ı gerçek.
B dört çarpı A dört.
Siyahlar isterse geçerken alabilir. Yani siyah piyonu en passant yapıp alabilir.
En passant yapabilir.
Ya da yoluna düz devam edebilir. Bu hamleden sonra siyah piyon A üçte olacaktır. Yani beyaz piyon dışarı çıkartılacak. Çünkü siyah piyon buradaydı. Beyaz piyon buradan A ikiden A dörde geldiği için en passant yaptı. Beyaz piyon dışarı attı. Sadece beyazlar en passant yapar diye bir kural yok.
Yok.
Aynı haklar siyah sporcu için de geçerli.
Hocam işleşme tek ki tek bunu beyazlar yapabilir.
Öyle bir şey olsa ben hep beyaz olmak isterim.
Hayır.
Yok.
Oluştuğu anda bak şimdi kim yaptı?
Niye işte? Tamam öyle.
Siyah yaptı. Çünkü siyahın da hakkıdır.
Hocam siyahlar da çoban matı yapabilir ama illa beyazın D piyonundan oynaması gerekiyor.
Aynen. Geçerken alma yalnızca şu durumlarda olasıdır. Yani şu durumlarda yapabiliyorsun.
Hemen almalıyız.
Piyon iki kare ilerlerse, piyon iki kare ilerledi, yan yana geldi değil mi benim piyonumun? Siyah ilerledi iki kare, çıktı.
Benim piyonun yanına geldi.
Benim piyonumun yanına geldi.
Cihaz alırım ben.
Evet, beyaz piyonum. O zaman geçerken alma oluştuğu anda yapabilirsin.
Sonra ne var?
Bak iki piyon arasında oluyor. Yani piyonla kare, piyonla vezir, piyon, piyonla fil arasında
Yani
Hocam bir şey sorabilir miyim?
değil. İki tane piyon bunu yapabiliyor.
Bak şimdi hani beyaz siyah oynadı ya. O da beyaz görmedi onu. Sonra kendi yine sıra siyah geçti, siyah o piyonu alabilir mi?
Hayır. Bak onu da yazdım. Yalnızca bitişik hatta olan piyon geçerken alabilir. En passant yapabilir. Yani bitişik yan yanaysa. Örnek veriyorum, ben A ikiden A dörde gitmişim. Yani beyaz piyon. Siyah piyon da nerede olsun? E dikey. E dikeyinde. Siyah piyon. Bakarsan aramızda iki kare var boşluk değil mi? Ama o en passant yapacağım diye gelip beni alabilir mi?
Hayır, biz de onu alamayız.
Alamaz çünkü bitişik olmak zorunda. Yan yana duracak.
Hocam bir hamle sonra alınmaz.
Hemen alınmalıdır. En passant oluştuğu anda onu yapacaksın. Bir hamle sonra alamazsın.
Almak
Ben bunu saklıyorum, cebimde dursun. Bir iki hamle sonra en passant yapacağım diyemezsin. Çünkü neden? Sen başka hamle yaptın.
Bunu başladı.
Örnek veriyorum. Kaleyi en passant durumu oluştu. Sen kaleni oynadın. En passant'ın bitti.
Peki o- mesela ay, siyah yaptı mesela o hamleyi. O yapmadı ama o siyah onu yedi.
Dedi işte, ben de onu sordum.
Hayır. Bak, en passant'ı kim oluşturduysa, yani iki kare kim çıktıysa o taş yenilir. İki kare çıktım, ben beyazım. İki kare çıktım, siyahın yanına geldim. Siyah piyon. Ya bitişiyiz.
Siyah yana.
Siyah beni alabilir. Ya da ben beyazım, siyah piyon iki kare çıktı, benim piyonumun yanına geldi. Ben siyahı alabilirim. Tamam? Yani o onu ya da o bunu alamaz. Öyle bir şey yok. O zaman ben siyahım, geri hamle yapıp beyaz piyonu yemem lazım. Öyle bir şey olursa olmaz.
Yok. Hocam aynı şey gibi.
Mantıklı değil.
A- alan bir koruma. Alamıyor.
Aynen. Geçerken alma yani en passant satrançta bir taşın başka bir taşı aldıktan sonra boş kareye yerleştiği tek durumdur.
Bir tek.
Bu da genel kültür sorusudur çocuklar.
Tamam hocam, genel kültüre girmeyeyim de.
Evet, şu kim bir milyon ister sorusu sorularından varmış ya hocam.
Evet. Evet hocam.
Saçma bir soru.
Biliyorum.
Değil mi?
Satrançta en şişman taş hangisidir?
Ne? En şişman taş mı?
Onu bilmiyorum.
Hangisidir?
Şeyi açmazı biliyorum.
Şah.
Sorumuz.
En şişman taşlar.
Başka çapraz giden hangisi çapraz?
Bir ara öyle çıktıydı hocam. Ben direkt şah dedim ama o kale dedi, elendi.
Oha şah.
Ya her neyse.
Şah veya kale.
Geçerken alma çocuklar. Bakın bu genel kültür. Aslında bu soruyu sormaları lazımdı orada.
Bu da kale.
E, gerçekten bir milyonluk sorudur bu. Yani bir milyonluk soru olabilir. Geçerken alma, en passant, satrançta bir taşın başka bir taşı aldıktan sonra boş kare, kareye ilerlediği tek hamledir.
Bence şah.